Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hum Lord. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Metro Royale oynayacağız. Arkadaşlar şimdi ne oldu tahmin başlıklarda gördüğünüz gibi sayaç geldi. Şu anda lobide bir sayaç var, evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar eventin fotoğrafı. Çok güzel yapmışlar. Epic Games'e tebrik ederim. Vallahi 3. bölüm finaline benziyor. Bakın arkadaşlar, her yerde krom fırtınası var. Ondan sonra Spilex şey, yani bir benzinlik var orada, uçuyor. Ondan sonra ha biz hep bu çöldeki o şey adaya giderdik. Yedili sığınağından bir tane bir şey falan filan. Abi de arkadaşlar müzikal mağarasındaki o ponçik heykeli. O çeşitli çeşitli şeyler var. Şu anda bir tane karakter var ve arkadaşının elini tutuyor. Yani arkadaşlar biz de böyle bir kurumdan bir gidebiliriz. Şimdi arkadaşlar teori videosu Perşembe'de olacak. Hem öğretmenler günü. Öğretmenler günü az kaldı zaten. Neyse şimdi arkadaşlar savaş biletinizi hemen fullersiniz. Bence de iyi olur diyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mağazaya bakalım. Mağazada neler gelmiş, neler neler var onu bir görelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, mağazamızda oyun şey o sağ Dünya Kupası var ya, FIFA Dünya Kupası. Ondan kıyafetleri gelmiş. Şu anda arkadaşlar bunu şeyle yapabiliyorsunuz. Çağan yani Çağan. Ondan sonra hangi şeyler, Türkiye mi bu? Tun yok, Tun diyor. Türkiye değil. Can, ondan sonra Güney Kore bu. Ondan sonra bu da Espa ya böyle. Ondan sonra bu da neymiş?
Ne olduğunu anlayamadım. Bu da Almanya galiba. Yok, Belçika'ymış. Bu da tabii Almanya. Evet, Almanya. Falan filan. Türkiye nerede ya? Arkadaşlar Türkiye'nin nerede olduğunu biliyor musunuz mu burada? Galiba yok. Şu anda böyle atkı da var. Ondan sonra saçınızı böyle değiştirebiliyorsunuz. Çok iyi yapmışlar. Bu Super Hero galiba arkadaşlar, bu Super Hero'nun bir kopya hali. Düşünün. Desenler böyle falan filan. Atkı var lan. Atkı var, Allah Allah. Böyle. Şöyle arkadaşlar üst giysi bir böyle istediğimizi tasarlayabiliyoruz arkadaşlar. Falan filan arkadaşlar. Atkı rengi. Atkıyı şöyle yapacağız arkadaşlar. Şu anda Türkiye oldu. Böyle oldu arkadaşlar. Bence arkadaşlar bu bir sevilen bir karakter olabilir. Bunları da alabiliriz. Sıkıntı yok. Yani ben bunlardan birisini alabilirim, bilmiyorum da. Bence yani karar veririz. Burada arkadaşlar böyle çeşitli şeyler var. Dünya kupası. Ondan sonra şanslı kupa. Şanlı kupa yani. Taraftara selam böyle yapacaksınız. Öyle. Eş zamanlı ifade. Ondan sonra arkadaşlar meşin yuvarlak paketi, meşin yuvarlak da gelmiş arkadaşlar. Ondan sonra cesur tavuk, göz hapsi, ondan sonra Warrior. Uncharted hala duruyor. Yani Warrior da hala duruyor. İzinli asker bu uzun zamandır gelmiyordu. Skin biliyorsunuz. Bu da gelmiyordu arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Kazmayı. Bu penguen yürüyüşü de gelmiyordu sanırım. Aynen gelmiyordu. Neyse. Böylece göstermiş olduk mağazayı. Arkadaşlar burada da unutmayın böyle tutkunu göster böyle falan filan. Türkiye'nin yeni işte falan filan diyorsun yani öyle. Arkadaşlar burada yani biz şöyle bir girelim. Aa, değiştirmişler la. Böyle. Abi çok değişik la. Ha. Şimdi arkadaşlar bizim safari tacımız var. Şimdi arkadaşlar ooo. Oh maşallah maşallah abi maşallah. Roketlik için böyle şeyler. Canlı roketlik demek buymuş. Tamam.
Arkadaşlar böylece görmüş olduğunuz gibi bunları da gösterdim. Neyse şimdi girelim. Arkadaşlar oyuna yani event'te bir katkısı olsun diye arkadaşlar D-Rock giydim. Böyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar şimdi maça girelim. Size teori olsun. Arkadaşlar mağaza da güzel zaten, iyi mağaza. Süper hero'ların futbol hali gibi düşünün arkadaşlar. Neyse şimdi biz girelim. Belki bunun bir yüklemek... Ha arkadaşlar biz event'e gireceğiz ya, bize bedava şeyler verecek. Koda kırılma eventinin yükleme ekranı, bir de bir tane yani arkalık verecek. Bence de böyle şeyler vermesi de iyi olmuş Fortnite'ın. Tamam. Şimdi arkadaşlar zaten ben çarşambada gelecek diyorum ama gelmemiş zaten. Bugün gelmiş iyi. Abi dans etmeyin artık ya. Nesiniz siz dans eden grup musunuz ya? Allah Allah. Arkadaşlar burada win aldım. Burada kanıtlamış oldum değil mi? Arkadaşlar burada kuruluşla da oynuyoruz. Böyle işte böyle kuruluş. I am T-Rock. He, böyle dans ediyor adam. Neyse arkadaşlar haritada yine bir değişiklik yok. Sersenamadım, çiçeğim var zaten. Canım çiçeğim. Şimdi arkadaşlar biz nereye atlayalım onu bir soruyorsunuz. Biz tabii arkadaşlar düşünceliyim. Zafer tacım da var. Kaybederim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar biz bence bir yerlere atlayalım işte ya. Abi ben yok, ben şeyi atlayacağım ya, saklı samana. Aynen saklı samanla atlayacağım. Arkadaşlar şimdi saklı samanlıktan başlıyoruz. Böylece yani nasıl diyeyim? Kırılma eventi tabi gelecek. Biz eventte canlı yayında olacağız arkadaşlar. Siz de katılın canlı yayına söylüyorum. Çarpışma eventindeki katıldığımız gibi öyle katılacağız. Ayaz olacak. Belki, bilmiyorum. Bence de Ayaz olur bence. Söyledim zaten Ayaz'la birlikte olacağımızı. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben onun için Ayaz'la anlaşmam lazım tabi. Kırılma eventi geldi falan filan. Çeşitli çeşitli. Ben de tabii neyle geleceğim? Netin direktle gireceğim arkadaşlar.
Çünkü Nathan Drake bizim canımız. Bu sezonda tabi Nathan Drake'in şeyleri de geldi zaten, yani planörü geldi. Şunu al. Arkadaşlar ben de o kuruluş göstermek için böyle kuruluşu kanca planörünü al her zamanki gibi. Şöyle yapalım. Arkadaşlar biz bence şey yapalım ya. Şu şeyi açalım hemen, krom kabağını. Ne düşünüyorsunuz? Bence de alalım çünkü biz krom kabağa gideriz sonra. Ondan sonra ağlarız. Aa, ben neden krom kabağını alamadım? Öyle. Bir de onun videosunu da çekemedim biliyorsunuz. O yüzden çeşitli çeşitli level atlayalım. Nasıl fikir ama? Biz medkitimizi alalım. Şöyle. Arkadaşlar Dirok için yallah bismillah diyerek iniyoruz. Böyle gidiyoruz. Bence de bize şaşırtan sezonda da bize şaşırtan bir şeyler de olur zaten. Burada arkadaşlar Cadı da gelir bence. Bölüm 4 sezon 1'de gelecek. Onu da söylüyorum. Adam var. Adam var kardeşim. Kardeşim. Adam yapı yaptı demek bro. Biz kaçalım arkadaşlar. Bence de daha iyi. Baba kaçar. Sniper tutturamadı gençler. Aa! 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 Abicim gözünüzü seveyim. Havada da sıkmak neymiş? Abi sıkma gözünü seveyim, sıkma. Sıkma lütfen sıkma. Kalkan. İhtiyacımız olur. İyi. Kardeşim. Ne yaptın da öyle şey yaptın ya? Diro abiniz. Öylece hasta mı olacak abicim? Abi adam gibi silahlar var. Adam gibi. Böylece de level atlamış olduk tabi. Biz bunu alalım.
Oh, maşallah. Maşallah, beleş level atlıyorum lan ben. Arkadaşlar bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar ben bir taktik buldum. Oo, beleşli. Abi şunu da sık. O neden? Hoş. Ay hoştu lan. <laughs> Bacakların da maşallah. Aa! Tavuk vurdu lan bana. Arkadaşlar vurdu bana tavuk. Aa, gel bakalım. Göbekli tebe. Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Gözünüzü seveyim. Gözünü seveyim gel. Ya kardeşim gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim, gözünü seveyim. Ha ha! Easy bro, easy bro arkadaşlar, easy bro. Biz arkadaşlar easy bro'yuz. Dirok her zamanki gibi kayadır arkadaşlar. Bakın. Dirok kaya demek arkadaşlar. Kaya gibi ezdim lan adamı. <laughs> Kardeşim kusura bakma, biz öyle avlarız yani. Neyse şimdi arkadaşlar ne var? Yok almayacağım. Arkadaşlar tek a power in unity. Arkadaşlar yani şimdi arkadaşlar yarın Dragon Blocks'tan bir bölüm gelecek. O yüzden tabi arkadaşlar ben T-Rock'umdan görmüyor musunuz? Abi ben de Black Adam olsa şu anda Black Adam videosu çekerdim ha. Belki alabilirim geldiğinde. Çünkü ben T-Rock filmini Black Adam filmini izledim. Bayağı bir güzeldi arkadaşlar. Hatta Love and Thunder'dan bile daha iyi arkadaşlar. Love and Thunder'dan bile daha iyi. Maşallah. Aynen arkadaşlar. Biz D-Rock'la her zaman böyle yapıyoruz. Maşallah. <laughs> Abi. Oh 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 kardeşim. Hayırdır sen? Abi kesin bana bu dayağı yedirecek, ben en iyisi kaçayım. Yallah! Kram D-Rock.
Ey ki evler de krom oldu be. Herkesin sevdiği o güzel mi canım gibi evler krom oldu. Eser evler oldu arkadaşlar vallahi. Ve artık ağlıyoruz. Neden gitti diye, neden gitti? Kardeşim sen hala izliyor musun la? Şu anda benim hayranım olabilir arkadaşlar. Bakayım. Yok. Arkadaşlar nerede şu adamlar? Oo, biri. Arkadaşlar öylesine sıktım yani. Biz böyle kaçalım. Dirok'un şeyi var da grappler'ı var, oradan ondan kaçabilir mi ya? Kaçarım tabii ya, ben Dirok'um ya. Adı üstüne ben Dirok'um. Ya ne Dirok'muş be, kuruluş kuruluş, tamam mı, kuruluş. Kuruluş. Kırılış. Arkadaşlar şimdi biz yine buraya geldik. Lootlandık. Yemeğimizi, içeceğimizi içtik ve buraya geldik. Evet. Sniper'cı Dirok şu anda Oo abi. Abi ne loot da yapıyor ya. Bakalım. Lan. Oğlum ben sniper'cı olamam arkadaşlar. Söyleyeyim. Bu ne lan? <laughs> Evet. Oho. Fight'a bak, fight'a. Ariana Grande oraya düştü. La abi neden ben sniper sıkamıyorum? Gideyim mi lan? Tamam lan gideceğim. Allah! Dirok abi. Biz... Aa! Kaç! Kaç arkadaşlar kaçın! Bu salak bizi sıkacak. Bundan sonra biz de vereceğiz günümüzü. Ay! İçime etti adam, içime. Arkadaşlar biliyor musunuz? Adam benim içime etti. Biz önce gidelim böyle. Oh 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 oh, şelale şelale. Mis mis geldi abi, babama gel babama. Easy bro. D-Rock her zaman anlayışı böyledir. Oha lan ne oluyorsunuz siz de ya? <gasps> Can mühimmatı. Çabuk arkadaşlar ben can mühimmatına gideceğim çünkü kalkanım yok bildiğin gibi.
Ya yok artık, daha neler ya, sende de mi var ya? Herkeste şu pompalı da mı var ya? Arkadaşlar herkeste bu pompalı mı var? Ben anlayamıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Olsun. Önemli değil. Yine de ben kırılma eventini anlattım. Yani kırılma eventi yani tabi. Dediğim gibi arkadaşlar, kırılma eventine canlı yayında olacağız. Arkadaşlar çarpışma eventi olduğu gibi çarpışma event yani diğer eventi önceki eventte gördüğünüz olduğu gibi onda canlı yayında oldum. Bunda da canlı yayın olacağım. Canlı yayında da olacağım arkadaşlar. Tabi arkadaşlar öyle. Tabi. Evet arkadaşlar. Anlattım yani T-Rock'la oynanış yaptık. Tabi arkadaşlar yani T-Rock'la biz böyle böyle anlatırız bir şeyler. Kuruluşa yani tabi. İçerik mağazasında da tabi arkadaşlar alabileceğiniz ürünler var. Böyle dünya sopası. Abi bunu da mı yapıyoruz? İyiymiş. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyoruz. Çizgiler, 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 çizgiler. Böyle arkadaşlar oluşuyor dünya sopanız. Şimdi arkadaşlar bu da böyle böyle alkışlama falan filan. Neyse. Arkadaşlar tamam, böylece göstermiş oldum. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugünlük bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye.